Hicran destanını kendinden oku. Mecnundan duyup da rivayet et. Aşkın Leyla'sını gördünse söyle. Söz temsili duyup hikayet etme Yüz bin Leyla duar alemde her gün. Senin aradığın zevk, safa, düğün. Tutacağın işi önceden düşün. Daha ilk adımda ne damet et. Sevdanın oduna pek güvenilmez. Tutuşursan eğer kolay sönülmez bu yolun hükmüdür, geri dönülmez. Canına kıymazsan seyahat etme. İyi bak kabına olmasın delik, boşuna taşırsın gider gündelik. Anında ölmeli ettiğin iyilik. Alem duysun diye inayet etme. Kabe'den maksadın varmaktır yara. Kör gibi tapınma kuru duvara. Hızır'ı ararsan kendinde ara. Bulamadım gibi rezalet etme. Muhabbet Herkesin aklını çelmez. Gönül viranesi kolay düzelmez. Alemden çekinme, bir zarar gelmez. Sen kendi kendine ihanet etme. Şen şatır gönlüne hicran dolmasın. Gençliğin gülşeni gamla solmasın. Neyzen gibi aklın yarda olmasın. Özründen çok büyük kabahat etme.